Merhaba arkadaşlar. Koronavirüse karşı almamız gereken önlemleri size hatırlatmak için bir video hazırladık.
Bizi can kulağıyla dinleyin ve siz de bu tedbirleri uygulayın.
Size de söylediğimiz bu tedbirleri siz de uygulayın.
Ellerimizle ağzımıza, burnumuza ve gözlerimize asla ve asla dokunmayalım.
Ellerinizi sık sık su ve sabun kullanarak ovalayarak yıkayalım.
Öksürürken veya hapşırırken yanımızdaki peçeteyle burnumuzu kapatalım.
Eğer yanınızda peçete yoksa arkadaşlar dirsek içinizi kullanın bu şekilde.
Birbirimizle tokalaşmaktan, sarılmaktan ve öpmekten kaçınalım.
Bol bol sıvı tüketelim.
Besin ve uykumuza özen gösterelim.
Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın
ve sağlıklı kalın.
Merhaba arkadaşlar. Koronavirüse karşı almamız gereken önlemleri sizlere hatırlatmak için bir video hazırladık. Lütfen bizi can kulağıyla dinleyin ve bu tedbirleri siz de uygulayın. Ellerimizi sık sık su ve sabunla ovalayarak yıkayalım. Ellerimizle ağzımıza, burnumuza ve gözlerimize asla ve asla dokunmayalım. Birbirimizle tokalaşmaktan, sarılmaktan ve öpmekten kaçınalım. Öksürürken ve hapşırırken ağzımızı peçeteyle kapatalım. Peçete bulamazsak dirsek içimizi kullanalım. Bol bol sıvı tüketelim. Beslenmemize ve uyku düzenimize çok ama çok dikkat edelim. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın.